Yok kanka, o olmuyor.
O sadece normal modda mı oluyor?
Ha, sadece
Sen Ranked'da 1 misin, 2 misin, 3 müsün?
kanka 4.
Aa, ben 3.
Kanka sen kastın ya bir ara.
Hı hı. Orada işte 2 puan kasmışım. 1 midir 2 mi?
Ha. Yo, bir kastın kanka. Şuradan gidelim.
There's research afoot.
Şimdiki wraith olmasın, o yeter ya. Ama değil olacak.
Ha. Ben kulüp sesini paylaşıyorum zaten bize. Kanka ikinci adam ok ya. Çıka çıka.
Ha. Hı, askili varmış Octane'la.
This is your champion.
300 benden daha fazla ki sanki. De benden daha fazla. Ben daha fazla aldım ya.
Ben ona fark atıyorum. 300 farkım var ona.
Good job, faster. This time.
600 o şey. Oha maşallah.
Şu an yani 6 belki 700 olabilir.
Evet.
Hiç bakmadım ki. Düşünsene 1000'miş.
O.
Dropping in.
Bakarım.
It's the only way to travel.
Zaten sezon sıfırdan oynuyorum. Hayır, bende diyorum, bende. Aa, ben bir lootlayıp şey yapacağım ya. Yorumları kapatacağım. Zaten biri yok ya, ben hemen kapatayım. Korusana beni. Hop. Tamam, ben kapadım. Yok oğlum, orada yorumlara bakıyorsun direkt.
Good. We're inside.
Turbo charger var, alacaksın mı?
Switch, have a look here.
Ay ha bak işte.
First blood.
Marketten alırsın turbo charger. Ha, var burada, para al. Enerji kursana, bana da lazım. Ya da ben direkt bolt atıyorum ya. Sen al bolt'u. Enerji mermisi de attım. Tamam.
Altta da vardı zaten. Onu ben alayım ya. Sniper kullanırım. Sanki ben sniper dürbün görmüştüm ya. Ha, sniper. Aynen burada alayım. Ne oldu?
Thanks.
Yemeğe mi gideceksin? Ne yiyeceksin ki ya?
Careful. Opening the hold.
Gel. Açtık şurayı.
Open explosive hold here. Keep an eye out.
Biri var. Benimki de de. Biri var da.
And I put it there. We should go here.
Ben kaldırırım, sen savaş. Sen kaldır.
1 second. We got this.
Abi kaç bin kişi ya? Öf, kaç bin kişi ya? Yo, oynuyoruz. Bizimki bot çıktı.
Bu 5 milyon insan geldi.
Boş ver. Oynuyoruz.
9 puan verdi bana.
10. Onu nereden bildin? Ben ne bileyim. Bakayım. Bir kilim varmış lan. Nasıl lan? Bir he yo. No. Hatırlamıyorum valla. He, Lifeline. Ama onu da ben öldürmedim ki IQ. Böylece finisherladım. Finisherladığında 10 puan mı veriyor lan?
I've seen it all. Nothing surprises me.
Kanka o zaman Octane Time.
Sen yayının ismine ne koymuştun ki?
Ben
Ya. Ben Ranked'da wraith. Yeah, zaten böyle istiyorduk. Yani sen istemiyordun da ben istiyordum.
This is your champion.
Pain? Death?
Hile.
Nothing phases me.
Öldük. Çık maçtan.
Kanka çıkma çıkma 10 dakika var mı?
Kanka adam o var ya öyle bir sürü kill gösteren.
I'm the jump master. This time.
20 kişiyi öldürdüm.
O hile var işte.
Here we go. Ready up.
Kanka o yapıyor.
Yapılmıyor kanka, hilelerde var sadece o.
Ya ben yapılırlar kanka. 50 kere 50 kere 20 tane bu adam. Maksimum 10 kere falan bu adam. Evet.
Tamam da yani. Bir de hiçbir şeyini göstermiyor. Onda oradan hile olduğunu anladım. Öf ya. Win almamız imkansız. İmkanını bak ne buldum. Kim? Ha 20 kilo nasıl alsın?
Already inside.
Ana maç. Oş. Aslında gitti lan o. Abi silah yok silah. Triple tekne.
Listen up. That's my granny.
Abi benim silah da.
Thank you.
Alayım. Alayım dedim aldı ya. Doğru bir adam var. Şu evde. Al, al kalkan orada.
Forget that.
Ha? Nereden gidiyor lan? Adam dibindeymiş.
Contact with target.
Ah, al şunu. Ya onu niye aldın ya? Mermi ver. Mermi.
New kill leader. Watch for them.
Şunu at.
Extend optics. Light ammo here.
Şurada.
Hostile right here. Void running.
Adam geliyor.
Contact with hostile right here.
Şurada. Yardım.
Hostile close.
Kalkanı yok. Kaçıyor. Kaldır. Yok dur. Geldi. Lan ben senin yüzünden öldüm ya.
Arkanda oğlum, ne oraya gidiyorsun? He gitti çünkü arkandan. Mal ya.
Bir daha sakın.
Mor kalkan benim.
Ay tamam ağlama ya.
Ha sen de sanki sen ağlamıyordun ben senin bir şeyini aldığımda. Bangalore var orada. Ya da Gibraltar. Ama büyük ihtimalle Bangalore. Yine şu bunker'a gidelim mi? Biri yok ki.
This time will be different.
Senin triple take'ini alayım. Mermi yok mu? Ben vallahi bunker'a geldim.
Kanka orada adam var.
Lan daha demin yoktu. Şimdi nasıl olsun?
Package.
Geliyor mu, ne yapıyor?
Beni öldürüyor ya.
Kaç kişi?
Yok.
Oha!
3 veya 4 kişi.
Tamam. Burada triple take mermisi buldum alan bari de. Tek öldürme şansı bu.
Kanka ya ben niye sen hemen canlandırdım geliyor. Böyle bir şey.
Kapı açık. Tamam. Adamlar drop'a gitti. Yeni lootlayayım ben.
Picked up our teammate's banner.
Nasıl olsa dıdıt.
Evet ben o zaman ben
Ha, dur lan, cidden kendimi lootlayayım bari. Buna lan bir şey kalmamış ki. Zaten sen zaten kendini lootlayamazsın ki.
Hayır zaten verirdim de. Lan ben zaten sadece senden mermi aldım oğlum, onu mu istiyorsun? Zaten kullanmadığın şeyi niye vereyim sana?
Bak
Lan şurada mı kaldırayım, şurada mı? Beni de şaşırttın ya. Şurada kaldıracağım.
Might be something good this way.
Orada, mavi kalkan.
Let's explore this way.
Oh shit.
<laughs> adam. <laughs> Mavi kaldı 2 saniye sonra adam.
Geri gidiyorum o.
Half the squads are gone.
Şuraya, orada da adam vardır ki. Orada zaten gitmiyor ki adam varsa da. Oo, yeni pusma yerimi gördüm. Oo, yine pusma yeri.
Kanka burada pusarız.
Aynen normal maçta.
Pusarız ha.
Aa, 10 takım kaldı lan. Çok iyi, görev tamamlanacak.
Ne böyle?
Var ya şey görevi. Event.
Ha. Ne diyor?
Bu gitmiş midir lan buradaki?
Orada çatıda kanka çatıda.
Throwing thermite grenade.
Vurdum lan. Hayır tara.
It's a sniper.
Ben kaldırayım mı? Bunu sana soruyorum valla.
Allah.
Kaldırayım kaçayım bence ben. Ben portal açıyorum sana. Şunları açayım da. Sniper dürbünü. Lan sniper dürbünü ver.
Geliyorlar.
Portal.
Launching a tunnel.
Ne atamadı ki EMP mal. Portal açtım.
Portal placed.
Allah Allah. Bence korkmam.
Aa, drop düşmüş lan dibime. Polis kit. Şey.
Bir daha.
Yok ki şu.
Level 2.
O da yok.
Var.
He tamam, sen başka yerden bulmuşsun. Silah lazım bize.
Var.
Al.
Alternator here.
Altı zeytin alırım, kurşun da var.
Ya da sen şunu al.
RE45 here. Replicator incoming.
O da var.
Puh.
Star out.
Ya her şeyin de var.
Kaç.
Neden? <laughs> Gerçekten o soruyu sordun mu?
Ha bak bakalım sende ne var, neye almışlar, neye almamışlar.
Ana Ne yüzüme kapattı?
<laughs> Al.
Barrel stabilizer here. Level 2.
Kaç.
Throwing arc star.
<laughs>
Nerede mi?
Yok yok. Yine suratına kapattım ya.
Burayı da unutmamışım.
Adamlar buraya bile gelmemiş.
Phasing.
Dedim gel, dedim ikimiz var ama orayı kapat. Kanka görev.
Ne görev için? Mermi yok ki. Al. Light.
Light ammo here.
Ay yanlışlıkla aldım. Al. Bir alıyorum bir veriyorum. Bir alıyorum biliyorum.
Cidden yine alıyorum.
Thanks.
Ay.
Vay canına oyundaki silah.
Al.
Backpack here. Level 1.
Al.
Light ammo here.
Kanka buraya da lootlanmış.
Phasing.
Ey.
Bu arada o drop'tan Legendary kask buldum he.
Placing a portal.
Portalı bek.
Portallar. İndirden güzel.
Portal's ready.
Zaten var.
We're inside.
Valla.
Şaka şaka. Şaka var.
Şaka bak.
Yok. Var. Var yok. Var var yok yok yok.
Void jumping.
Birinci ses var mı yok mu?
Yok.
Yok.
Red box var.
Box here.
Cookie mi? Ne cookie'si?
Ne cookie'si?
Sen cookie dedin.
Let's explore this way.
Yok adam var.
Aa!
Contact.
Gel. Saldırıyoruz. Ölüyorum.
Phasing.
Yardım et.
Oha kırmızı kafalı var.
Oha. Bana sıkıyor. Ha.
Just using a feet.
Ne polis kit basıyorum. Nerede ki?
Boşver drop'u loot diye biz.
Bu arada
Yeah, Peacekeeper. Al sniper al.
Optics here. Close range.
Onu da ben alacağım. Sen bunu alacaksın.
Optics here. Close range.
bu arada adam ne ara yani
Ve ne ara gitti? Adam.
Hostile over there.
Ana hatırladın mı kriptoyu drone'a attı. Adam arkadaşı drone'la arkadaşını kaldırdı. Rush. Beleş 10.
Kill leader.
Beleş kirişte. Düştü.
Fire. Reloading.
Ama arkadaşı geliyor. Öl. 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 Öldü. Tamam ben point kit basıyorum. Biraz bana vurabilirsin yani. Sıkıntı olmaz. Tamam vurmayacaksan vurma. Kanka portal açıyorum.
10 seconds.
Senin yanında açayım. Dur burada.
Listen, let's move here. Punching a tunnel.
Bu arada adam oyundan çıktı.
Ya.
Tamam bırak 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 bırak.
Aa! Geliyorum portala. Girdim. Lan sen niye gittin? Ana.
Ana iki squad varmış.
Abi sen niye geri çıktın? Girdin portala.
Kanka geleyim dedim de. Abi adamlar bu adamla kılıç falan.
Ve adamlar son kişilermiş.
He.
Oğlum ben bilmiyordum. Ben bilsem çok iyi oynardım. Ben şey diye oynuyordum. Ben takılıyordum yani adamlarla.
Ben de takılıyordum.
Oğlum ben son kişi kalsam çok iyi oynardım. Ben takılıyordum. Yani çok.
Kanka ben de <laughs> sniper'la sıkardım.
Bende bir de Peacekeeper vardı. Ben o Blue'tan tek başına zannettim. O yüzden sıkmadım. Geri kaçacaktım. Ama ben niye çıkamıyorum maçtan? Heh çıktı. Kaç puan geldi?
Bilmiyorum.
20 mi? 80 mi ikinci olduk diye?
Sen mi?
Ben böyle
Abi çok az. Yok sanki birinci olsak 100 verecekti. Ay 1000 verecekti. Kimin? Okul arkadaşlarındır bro. Ay Ranked bırakalım mı Ranked'ı ya?
video.
Ne oldu?
Okulda arkadaşım yayın açma video at diyor. Benim maçım olacak. <laughs> Ben video atamıyorum. Video atmayı bilmiyorum.
Kim?
Benim bildiğim şey yayın açmak ben.
Ben de biliyorum da video atmayı. Atmayacağım. Çünkü bir tane uygulama indirmem lazım da uğraşmayacağım.
Kanka ya. Kanka ben direkt şey yap. Aa, ortada kişi yok la. <laughs>
Yeah, ben Octane alacağım.
Kanka oğlum ben ya.
Ya. O zaman kripto olacağım.
Aha. Wraith olacak bak.
With the right moves, we'll take this win.
E kanka Wraith oynayışı ortada adam yok. Bizi ayırdılar.
Bomboş. Korona kapmayalım diye. Ne bunlar korona? Oo, shit.
Oo. <laughs>
I'm the jump master.
Adam %100 YouTuber.
Kanka bu adam oyuna para harcadı. Vallahi yüzü.
Supply ship over there.
Ya oğlum Kaos'un yerinden bile daha iyi loot çıkıyor ya.
Kanka biz direkt ölelim mi ya? Allah rızası için o ayarlı adamla oynamak istemiyorum. Gel ölelim.
Biz niye? Oğlum ya da bug'a girip sadece biz sadece iki kişi mi girebiliyoruz lan? Çok güzel.
Yok kanka adam giremiyor ya. Adam yüklenmiyor.
Oğlum çok kötü lootlar var lan galiba.
Kanka ben şimdi kutular
They spotted me.
Ben ölseydim yani.
Vallahi ölseydim.
Ya bırak bir. Yardım. Bir daha geldi.
Abi.
Ya bırak ya. Bari kaldır. Kalkayım öyle bırak gıcık ya. Öf oğlum ben yayınlık.